Rüşvet diye getirmiş bunları. Onları iade etmeye geldim.
Çık git.
Benimle aynı kanı taşıdığın için her gün lanet edeceksin.
Çıkar onu buradan.
Şoförün Sıla'nın üstüne arabayı bilerek sürmüş, öyle söylüyorlar.
Senin düşmanınmışım gibi davranıyorsun bana.
Ama benim düşmanımsın. Kızımdan sonra ben de savaş açıyorum sana. Artık kaçmayacağım.
Mukadder'in oyunları başladı. Sıla'yı susturabilmek için onun hayatına son vermek isteyecek, fakat bu sefer işler Mukadder'in istediği gibi gitmeyecek. Çünkü Esma artık dik durup evlatları için savaşacak. Mukadder bu sefer sert kayaya çarptı diyebiliriz. Esma'nın Cihan'ın karşısına çıkıp bundan sonra senin düşmanınım demesi Cihan'ı tedirgin edecek. Hançer Esma ile görüşmek isteyecek ama Esma Hançer'den kaçmaya başlayacak. Çünkü Cihan'la onun ilişkisine zarar gelmesini istemeyecek. Analizler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.